Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte orman videosu başlıyor. Ve bir şey söyleyeyim. Benim abone olmadan geçmeyin bu videoyu. Çünkü o kadar çabalıyoruz, yapıyoruz. Bay bay.
Hadi soğan toplayalım.
Tamam baba.
Etrafa baksana, kıpkırmızı hava. Ortalık kıpkırmızı, görüyor musun?
Baba, babaannemler toplamış mı buraları?
Babaannenler birçoğu toplamışlar, baksana şunları kesmişler. Burayı açmışlar böyle.
Yeri ne oldu?
He? Sizin yer duruyor. Sizin yeriniz duruyor.
Baba bu soğan mı?
Babaannen evde soğan bekliyor. Soğanları yiyoruz. Bu değil, şunu al. Bunu. Zaten kış geldi artık. Büyük ihtimalle şeyler bitti. Bir işte lahana. Lahanalar kaldı. Bir de bunlar kaldı. Oturmalık böyle çardak gibi bir şey yapacağım. Şu taraf var ya. Sincap. <laughs> Hadi gel hadi. Hadi evde yapalım da yiyelim bunu yumurtayla hadi. Asya hadi babam. Şunun güzelliğine bak ya.
Ben yukarı çıkıyorum. Ama buradan sayıncakta sahaya gideceğim ben.
Nasıl bu muydu?
Baba ipi ne olmuş?
Lahana.
Yo yo, bunu biliyorum canım, bu lahana da.
Tahta nerede?
Onlar pazı sanırım.
Bunlar değil mi?
Hı hı.
O ben evde yumurtalı yapmıştım ya, o bu değil miydi işte?
Evet.
Bir daha yapalım mı, ne diyorsun?
Olur.
Ha?
Olur, güzel olur.
Beğendin mi? <clears throat> O zaman şuradan güzel bir fikir diyerek şunu şöyle şu şekilde arkadaşlarımdan biraz zorlandım ama hadi bunu yumurta yapalım. Bunu da ineklere bırakalım.
Koş.
Hoca nereden biliyor ya?
Haydi gelin peşimden.
Ne oldu? Efendim? Kimi aramıştınız? Yüksel Kılıç değil. Yanlış.
Ama gideceğiz yukarı.
Dümdüz gidiyoruz bu yoldan.
Dün burada mantar bulamadım.
İlk defa gidiyoruz hep beraber burada.
Bu bizim değil ama bizimle geliyor.
Ne Anne.
O kız bize. Şu kutuya bak. Hadi. Hadi.
Şuraya tek ihtiyacın olan şey un alıp çıkmak. Ondan sonra geri kalan her şeyini zaten doğadan karşılıyorsun. Baktığın zaman.
Ah kızım, biz eskiden hep bu yoldan gidip geliyorduk, biliyor musun?
Ne yapıyordunuz yolda?
Sırtımızda yük taşıyorduk anne. Ya.
Nereye?
Çetuklu'ya, Karaca'ya. Bizim hayatımız hayat mıydı? Şimdi yarım olduk, gördün mü? Heh.
Yere yarım olmadınız maşallahınız var da.
Bu yol gerçekten çok güzel bir yol. Ve
O sırtımızda taşıdığımız yükler. Oo.
burada evet bir sürü yabani hayvanlar geçiyor.
Ağlıyor ağlıyor geliyorduk.
Nereye taşıyordunuz anne?
Karaca'ya kızım. Eskiden araba yolu neredeydi o? Allah, araba yolu olsa var ya.
Ne taşıyordunuz peki?
Kızım yorganımızı yatağımızı taşıyız. 3 ay orada duruyoruz, 2 ay burada duruyoruz.
Şimdi fotoğrafını çeksene.
Orada niye duruyordunuz?
Otlar bitiyordu orada. Burada hayvan yoktu, buraya ot yemeye hayvanları getiriyorduk. Ay.
Hayvanlar için geliyordunuz yani.
Tabii tabii hayvanlar için. Biraz orada, biraz burada. He. O yüzden işte kurtulalım dedik burada. Güya İstanbul'a gittik. Yine geldik merkeze.
Osman Karı kurumuş burada.
Bir de bir yerde oturun.
İnekleri sağıyoruz.
Ha burada düz oturun.
Rahmetli anam kendine bir şeyler yapıyor.
Tamam, ağır ağır gel, burada oturacağız şimdi.
5 tane kız, bir oğlan. Kim yapacak onların çeyizini? Mecbur hayvancılık yapıyorduk.
Kaç tane hayvanınız vardı?
3-4 tane oluyordu çünkü annem babam öyle fazla bakamıyorlardı oğlum. Nerede öyle inek bakma.
O av.
Avı yakızıyor.
Ama çok güzel bir av. Bak bak dur hayır.
Dur dur dur.
Çınar dur. Tamam kes öyle şimdi yavaş yavaş.
Evet. Hop bakayım.
Bırak ver bana. Eline yakın şey yapma, ver bana.
Yok. Bak bu kurttu mu?
Efendim?
Evet.
Bak ne dedim? Kurttu.
Kurttu mu?
Mantara.
Baba. Efsane kestin.
Yok ya.
Yok yok Allah aşkına. Buradan rahmetli dedemlerle beraber o dediğimiz vardı ya hani geçenki videomuzda bahsettiğimiz yer yer buradan götürdük malı, yani ineklerimizi yer yer alt yoldan götürdük. Ama en çok sevdiğimiz yer burasıydı çocukken. Gerçekten bu yoldan aşırı keyif alırdık. Şuradaki güzelliği görebiliyor musunuz?
Ana bak görüyor musun?
Ormanın tam ortasında gayet güzel bir
Öyle yukarıdan gidersen böyle olur. Bak gönder.
onlara o
Of, ben de mantar zannettim.
gerçekten keyifli ve güzel zamanlarımızdı.
Dün.
Benim çocukluğumda hissettiğim şeyleri şimdi aynı şekilde kendi çocuklarımın da hissetmesini istediğim için bu tarz aktiviteleri elimizden geldiği kadar her hafta sonu, yeri gelecek hafta içi de elimizden geldiği kadar yapmaya devam edeceğiz. Biz keyif aldıkça video çekip sizlerin de keyif almasını sağlayacağız. O yüzden hep beraber güzel doğada vakit geçirelim.
İçi.
Şu yukarıyı gösterir misin? Tam şurayı.
İşte ama siz bilirsiniz.
Şu güzelliği görüyor musun?
Büyük, öykü çok.
Ortadaki ayıya benziyor ama neyse. Hadi gel kızım.
Oyu mu? <laughs> Abi bak mantar için kendim feda ettim ya.
O yuvarlanma mantar için miydi?
Evet. Bak şuna bak mesela. Gönder gelsin baba.
Babaannenler yanından geçmişler. Ablan koparır oğlum. Ya da alın bıçağı, bıçakla koparın. Ablana ver. Ablana ver.
Bra bra. Eskiden hep ben koparırım.
Tertemiz. Ne oluyor?
Altına bakıyorum oğlum.
Mantar, kurtuz ve çetirik mantarımız.
Genelde çamın altına mantar olur. Gerçekten huzurun olduğu yerdeymiş. Şu sessizliğe bak. Derken taş attılar aşağıya. Bu çocuklar beni çıldırtıyor. Kutan geldi önde.
Şu ağacın büyüklüğüne bak ya.
Hangi?
Önündeki. Altına bak. Kökünü görüyor musun? Benim gibi iki kişi kucaklaması lazım. Belki üç kişi. İki kişi değil, üç kişi kucaklaması lazım. Şu ağacın gövdesini sadece sarabilmemiz için. Doğanın güzellikleri.
Mantar mı?
Bu post mantarı yavrum. Bak. Bu post
Çürük değil mi anne?
Şeyini, kıpırcını kes istersen.
yok, bu çürük olmaz. Bu da post mantarı.
Bakayım arkasına. Temiz.
Çok güzel görünüyorlar değil mi?
Böyle işte yavrum, post mantarı böyle.
Şurada çok güzel bir çıra var. Onu göstermek istiyorum size. Şöyle. Şu. Üstündeki çırayı nasıl anlıyoruz? İşte üstündeki akınduruğundan, sıvısından. Büyük ihtimalle bunu kök diye almamışlar parçalayamayacakları için ama şuradan ben size çok küçük bir tane göstereceğim.
O çırak geri atıyor baltayı. O çırak güzel çıraya benziyor.
Yani şundaki koku. Şu elinize mesela şimdi İstanbul'da olsa elinize şu akınduruğu yapışıyor ya. Ya elim kirlendi tarzı şeylere giriyoruz ama burada bunun yani verdiği kokunun güzelliği gerçekten paha biçilmez. Bu gerçekten çok güzel bir çıraymış. Çoğunu almışlar. Alamayacakları yerleri bırakmışlar. Biz de böyle böyle ufak ufak çıraları alama gidiyoruz.
Bakın ne getirdim.
Bundan biraz daha alabilir miyim? Alamam. Çok değil.
Onun sadece dibi mi çıra tamam?
Yok bak. <clears throat> Dediğim gibi bak şuradaki siyahlıkları görüyor musun?
Hı hı.
Bak bu şu akınduruk mesela akmış. Şurası var ya burası. Bak bu komple şöyle çıra. Ama üstünde ne kadar vardır? Bakalım. Evet, üstü falan. Güzel bir çıra.
Hayır.
Bütün çıkmayacak. Biraz içeriden bulmam lazım. Çünkü bunu komple almamalarının sebebi. Görüyor musun?
Bir de kuru. Şunu koklayıp yorumlar mısın ya gerçekten? Hani gözünü kapat.
Mükemmel.
Gerçekten. Harika bir şey. Bu altı komple budak. O yüzden o çırayı almamışlar. Böyle kesemezsiniz bunu. Budak olduğu için.
Baba ben de bir kokayım ya.
Al baba. Tabii ki. Bak bakalım nasıl sence. Bu sakızı bulmanız gerçekten çok nadirdir. Çam sakızı, emzik denilen sakız. Şu, şu.
Ama ablam yiyor. Emziği Ablam yiyor.
Bir de şunu alalım. Bunu şu tarafını temizleyelim. Çam sakızı. Evet Sevgi Hanım. Buyurun bir bakalım. Nasıl çiğneyeceksiniz? Şunları da ben atayım ağzıma.
Bunu bana yapıp verir misin?
Hı?
Yapıp verir misin bana?
Tamam. Mantar mı çıra mı? Ya da ormanda en çok sevdiğin şey hangisi? Siz yorumlarda belirtin. Biz de kendi düşüncemizi belirtelim. Hepsinin tadı çok farklı. Tadı derken çıranın tadından <laughs> bahsetmiyorum. Gerçekten doğada çırası da mantarı da ve ailenle beraber olman, dediğim gibi ailenle beraber olman ayrı bir güzel. Ciddi mi diyorsun? Bravo be babam.
Baba.
İşte cam mantarı. Hemen bakıyorum dedim ona. Evet, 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 evet.
Bacak açıyor.
Helal sana Çınar.
Ben de hiç hata boyamadım. Oy baba seni canımı çekti.
<laughs> Pişireyim yaparım babam ben sana, tamam mı? Çok güzel yaparız onu bugün.
Ama sadece baltayı ver.
Bugün yeriz. Hadi buradan bakarak gidiyoruz.
Hayır. Başla. Bak evelek.
Şu sol ağacın altında bak, şurada bir tane var, ona bakın.
Bak evelek.
He?
Bisiklet koltuğu gibiydi. Kırdım yanlışlıkla.
Bu evelek mi tamam?
Oha! Evet.
Hadi poşetine koy onu. Herkes dağılsın.
Evet. Ben daha var baba.
Nice bro.
Kes bakalım şu ikisini. Bakalım mantar mı? Görelim. Tam anlamadım ama. Ben çektim bunları. Bismillah. Yavaş yavaş oğlum, kurban kesmiyoruz. Bravo, alttakini de kes. Harika. Oğlum yavaş ya Çınar. Lütfen babacığım. Onu biraz temizlemeye çalışalım bakayım ben.
Baba az öncekinde kurban dedin ya.
Hı.
Ya
Bunu burada parçalayalım. Burada biraz çok çıksın. Hadi gidelim, gelin.
neden baba?
Hadi. Aha Asoş.
Bir tane daha mı? O lütfen bir tane daha deme.
Bir tane daha.
Yok.
Allah'a şükür. Ne yaptık? Bugünkü akşam yemeğimizi çıkardık, doğru mu?
Hı hı.
Hadi bakalım devam.
Kaç poşet bakayım?
Biraz var. Dedem de var, bende var, ablam da var. Ablam çok... Aha gördüm. Hadi bakayım. Hop, şuradan tertemiz. Şöyle bakalım. Çok güzel. Şurada da var. Şunu. Küçük. Güzel. Şurada da var. Hop. Bunu da alıyoruz buradan. Bu arkadaşı da poşetimize ekliyoruz. Ve buradan biraz bakıyoruz. Şimdi dikeni çok battığı için. Ah, ah bak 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 bak. Bak. Görüyor musun gizlenmeyi? Bak. Evet, onun yanında da var. Ama yanındaki çürümüş. Tabii kökünden aldım gene de tazelensin diye. Aynı şekilde şuralara bakayım. Şuna bakalım kurtlanmış mı? Kurtlanmış gibi duruyor, çürümüş gibi duruyor. Evet. Buralara dağıtayım, saçayım ki. Sporları aynı şekilde. Oo bak burada da var çok güzel bir tane. Tam poşetimin altında.
Evet.
Sanırım üstüne basmışım.
Neyse onlar görmesin.
Biraz böyle. Bakayım. Biraz böyle. Bu mantarı toplamak da çok keyifli, biliyor musun? Bu kadar güzel saklanıyor ki mantar. <clears throat> Hani buradan bugün geç mantar bulursun. Yarın geç bir daha bulursun. Öbür gün geç bir daha bulursun. Ya o kadar güzel saklanıyorlar ya. Tam şunun altında bak. Taşın altında buldum. Şimdi şuradan geçeyim bakayım. Tam şurada var bir tane, gördüm.
Aha, şurada. Evet. Bunu da hanemize yazalım. Kökünü kesemedik. Evet. Yazamadık. Niye yazamadık? Çünkü bu arkadaşın tadını bilen kurtlar bizden <laughs> önce yemişler. <laughs> E tabi kurtlarla bazen yarışıyoruz. Ha? Geliyorum babacığım.